Gel Zehra.
Gene her şey üst üste geliyor değil mi?
Reyyan'ı mı diyorsun?
Hı.
Bak korkma böyle. Hiç korkma. Güçlüdür benim kızım ha. İyileşip gelecek. Ben hissediyorum ha. Biliyorum bak. İnan ki.
İnşallah öyledir Hazar Bey. Yüreğim kıpır kıpır ediyor. İstanbul'da bizi kim bilir neler bekliyor.
Yok yok, çok güzel olacak. Hiç gönlünü sen ferah tut ha. Karartma olur. Bak Zehra, bir de Mahfuz'un bilmeye hakkı vardır ha. Yok bak hiç öyle bakma. Reyyan onun.
Reyyan senin kızın. Senin kızın Reyyan.
Tabii ki benim evladım. Ama onun da kızıdır ha. Ne bileyim, hatasını bilen pişman olmuş bir insana ceza kesilmez artık ya. Sen hele bir düşün. Bırak bu yaşından sonra adam kızını kazanmaya çalışsın ya.
Hazar Bey.
Hı?
Dilşah Hanım size çok zorluk çıkardı mı?
Ya çıkarmadı ama kalacağı odayı görünce tabii kötü oldu. Zehra sen bana gönül koyuyor musun? He? Yani ben böyle Dilşah'la ilgileniyorum, onun için üzülüyorum diye gönül koyuyor musun Allah aşkına Zehra?
Hazar Bey o nasıl söz?
Bak koyuyorsan sakın koyma ha. Hiç öyle bir şey değil. Ben sana diyeyim, Allah biliyor Dilşah benim ilk gençliğim, ilk sevdam, çocukluğum, öldü bilip yasını tuttuğum insandır. Ama şimdi yani ben başına gelenlerden sorumlu hissediyorum kendimi Zehra. Kahroluyorum başına gelenlere. Oğlumun anasıdır kendisi bugün ha.
Biliyorum, biliyorum.
Yani ben bunların hiçbiri yaşansın istemezdim. Ama yüreğimi biliyorum ki ya, benim bir ömrüm daha olsa ben seninle geçirmek isterim. Ya biliyorum ben böyle pek söyleyemiyorum, konuşamıyorum. Ama ben seni çok seviyorum Zehra. Ha? Biliyorsun değil mi?
Benim de 1000 tane ömrüm olsa 1000 tanesinde de seni seçerdim. Sana her baktığımda <laughs> yüreğim pırpır ediyor. Sen benim tek sevdiğimsin. Sırdaşımsın. Dostumsun. Sen benim her şeyimsin.
Allah senden razı olsun Zehra.
Heyecanlı mısın?
Hem de çok. Sen?
Vallahi ben de hem heyecanlıyım hem de sabırsızım. Geri döndüğümüzde avludan içeri sen, ben, oğlumuz üçümüzün birlikte gireceği günü hayal ediyorum.
Bu dileğini İstanbul'a gittiğimizde de tut, olur mu?
Neden İstanbul?
Orada dilediğimiz şeyler gerçek oluyor çünkü.
Evladımın olmasını dilemiştim. Geç kız demiştim. Sana olan aşkımın büyüklüğünden sana benzesin diye. Şimdi oğlum diye deliriyorum. Ondan dolayı aslında dileğimin gerçekleştiğini söyleyebilirim ha?
Ben de düşmanlık bitsin diye dilemiştim. Oldu. O yüzden unutma sakın. Tamam mı?
Unutmam. Ne umudumu ne seni. Unutmam. Şu avludan içeri girdiğimizde dönüp bana bak Miran, bu dileğimiz doldu diyeceksin. Biliyorsun değil mi?
İnşallah. O günü sabırsızlıkla bekliyorum.
Ben de meleğim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.